Allah tüm günahları bağışlar mı? İçki içmiş olsam dahil mi? Uyuşturucu bağımlısı olsam bile mi? Zina etmiş olsam bile mi? Rabbim yine de beni affeder mi? Yine de beni bağışlar mı? Şüphesiz Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Milyon defa günah işlemiş olsan bile Rabbine geri dön. Rabbim dedi ki, ey günah işleyip de kendine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Şüphesiz Allah bütün günahları bağışlayandır. Vazgeçme, geri dön. Günah işlemen sorun değil. Önemli olan geçmişi silmen ve tövbe edip Allah'a yalvarman. Gözyaşı dökerek Allah'tan iste. Tövbe et. Sen Allah'a tövbe et. Allah seni geri çevirmeyecek. Şirkin dışındaki bütün günahlar bağışlanır. Halen neden tereddüt ediyorsun? Günahların evrene ulaşsa bile sen yine de Rabbinin huzuruna gel.